Yaşamın içinde hiçbir şey yolunda gitmiyor. Hayatımı düzene sokmak istiyorum. İş hayatımı düzene sokmak istiyorum. Yaşamın içinde kaybolduğumu hissediyorum. Özellikle koçluk çalışmalarına başlarken niyetler arasında çoğunlukla bunlar oluyor. Ama her zaman şunu söylüyorum ve Jung'un da bu sözüyle destekliyorum bunu. Başlamak için en iyi yer aslında yaşamın içinde bir şeyleri değiştirmek, işi değiştirmek, eşi değiştirmek değil. Yaşamın içinde ne olursa olsun kendine öz bakım verebilmek. Ben o sırada ne hissediyorum? Ben o sırada nasıl bir tavır halindeyim? Nasıl bir tavır alıyorum? Bunları keşfetmek. Bunları yapmanın da başlıca yollarından bir tanesi kendine dönebilmek, kendini kişisel keşife ağırlık verebilmek. Bu evet zor gözüküyor, zorlu bir süreç. Hızlı böyle hup diye parmağımızla bir şey olsun, bir sihirli değnek olsun da her şey değişsin diye bekliyoruz. Ama bence yapabileceğimiz en büyük yatırım. Çünkü kendi kendimizi anlamaya başladıkça ihtiyaçlarımızı, hissettiklerimizi, verdiğimiz tepkilerin arkasında yatan sebepleri keşfetmeye başladıkça dışarıda olan tüm değişkenler çok da önemli olmamaya başlıyor. Böyle olduğunda da yaşam daha kaostan uzak bir hale geliyor, iş yaşamı daha keyifli hale geliyor. Yaşamak keyifli bir macera ve yolculuk haline geliyor.